Virüs hakkında her geçen gün yeni bir bilgi ortaya çıkıyor. Kalp damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Ahmet Akgül hastalığın damarları da ciddi derecede etkilediğini belirtti.
Korona damarları da vuruyor, pıhtılaşma ölüme kadar götürüyor. Dikkat çeken açıklama kalp damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Ahmet Akgül'den geldi. Varis ve lenfödem hastalarının bu süreçte çok dikkat etmesi gerektiğini belirten Akgül, virüsün damarlarda nasıl bir hasar oluşturduğunu aktardı. Profesör Doktor Akgül, hastalığın damarlardaki normal süreci bozduğunu ifade etti. Pıhtı oluşumunun nedeni koronavirüsün vücutta normal pıhtılaşma sürecini bozması ve anormal pıhtılaşma riskini arttırmasıdır. Ahmet Akgül, virüs nedeniyle damarların iç yapısının bozulduğunu belirtti. Hem hücre içinde çoğalan virüsler hem de vücudun bunlara karşı aşırı tepkisiyle oluşan savunma hücrelerinin hızla buralarda çoğalması damarın iç yapısını bozmaktadır. Profesör Doktor Akgül bu sürecin hastayı ölüme kadar götürdüğünü söyledi. Çin'den gelen verilerde korona nedeniyle hayatını kaybedenlerin %71,4'ünde hastalık sırasında yaygın damar içi pıhtılaşma olduğu belirlenmiştir. Hastayı ölüme götüren bu pıhtılaşma süreci yalnızca varis ve toplar damarda değil, beyin, kalp gibi hayati organların damarlarında da ortaya çıkmaktadır.